Efendim merhaba, hayırlı günler diliyorum. Ee, çok e, tarihi bir an benim için. Ee, biz şimdi böyle Çorum'un eski zaman insanlarını görünce dayanamıyorum. Çünkü onların hatıraları çok değerli, tecrübeleri. Daha önce Hasan Tuluk'la, Halil Özçelebi'yle, böyle Çorum'un eski adamlarıyla ben çok röportaj yaptım. Şeye hep üzülürüm. Recep Camcı'ya, yani onun, onunla niye yapamadım diye böyle ayıflarım. Rahmetli oldu malum. Şimdi yine böyle bir e, eski Çorum'un güzel insanlarından Halil Biçerel'le birlikteyiz. Eski terzilerden. Ee, ona birkaç sual tevcih edeceğiz. Halil abi iyisin inşallah.
Teşekkür ederim efendim.
Bu kaç yıldır e, terzilik yapıyorsun? Kaç senedir bu mekanda mısın?
El e, yok ben e, elli sekizde girdim bu mesleke, sene elli sekizde. İşte herhalde altmış iki altmış üç seneye
altmış beş sene falan.
Maşallah.
tekabül ediyor.
Herhalde sizin kadar şu anda eski terzi.
Yok ben benim benim tabii.
En eski siz misin?
Bu dünyaya yine gelsem, Yaradan öyle bir kurallar olsa yine terziliği tercih ederim.
Mesleği öyle seviyorsun.
Tabii efendim, tabii.
Sanat güzel bir sanat.
Tabii efendim, tabii.
Evet.
Ben e, yurt dışında Hollanda, Amsterdam'da da terzilik yaptım on dört yıl.
O zaman Flamanca bilirsiniz. Unuttum.
Ya unuttum, o konulara girmeyelim.
Evet.
O uzun yıllar kaldım yani.
<laughs> Anladım.
Efendim, mesleğimi seviyorum. Ve iyi bir terzi olduğuma inanıyorum ve öyle de beni e, sergiliyorlar.
Burada şimdi Çorum'un zamanında böyle büyük insanlarına elbiseler dikti, giydirdiniz.
Tabii efendim, tabii.
Mesela e,
Mesela Turan abi, valisi, e,
Turan Kılıççı yani.
öyle mi?
Turan Kılıççıoğlu'nun
tabii
Ha.
dönemisi.
müşterilerimdi benim. E, gitti, Adnan Darendelli geldi, o beyefendi.
Evet. Vali.
Garnizon, neyse, yani e, bura küçük zaten. Ben Kapalı Çarşı'da on sekiz makine atölyem vardı.
Evet.
E, hep yoğun çalışırdı çocuklar. Kalabalıktı ama artık yaşlandık tabii.
Evet. Şimdi tek misiniz burada?
Tek yalnız çalışıyor.
Peki şeyin rağbet nasıl efendim? Ta- talep var mı yine?
Var tabii, var.
Var.
Terzilik ölmez insan yaşadığı müddetçe.
Değil mi? Güzel bir sanat.
Tabii. Terzilik ayrı bir meslektir. Konfeksiyon ayrı bir daldır.
Evet.
Fakat e, terziliğin ölmemesi için terzinin müşteriye mutlaka bir şey vermesi lazım. İş kupu şeklinden.
Evet.
Güzel sanatkarların olması lazım.
Abi.
Mesela şimdi vatandaş, eski insanlar elbiseyi gördüğü zaman bu işte Halil Bey'in eseri dedirtebiliyor musun?
Şunlar işte.
Tabii efendim, tabii. Ondan ayakta duruyoruz zaten.
Ha, gören o. Ha, tamam.
Ondan ayakta duruyoruz. İyi kötü bir ismimiz vardır. Babam da terzi benim. Yani aileden de
Evet.
Niyazi Biçerel.
geliyor.
Niyazi Biçerel.
Evet.
Evet.
Kendisi de şu fotoğrafı göster kızım.
Bak bir de şurada var.
Oradan oraya da döneceğiz. O folklor ekibinde eski sanatkar.
Sene kaç?
E, yılı bin dokuz yüz elli sekizde orada Niyazi amca aynı zamanda türkü de güzel söylermiş.
O elli sekiz.
E, İsmet Tetik amcama dönersen. Ha, tamam, oradan göster.
Ve o ekibi de Belçika'ya götürdü elli sekizde.
Bu ekibi.
Türkiye, tabii Türkiye birincisi oldu.
Bu Çor Çorum folkloru muydu? Ne diye?
Tabii efendim, Çorum folkloru.
Ha. Evet, evet. Çok güzel.
Evet.
Şimdi İsmet emmim onun bir türküsünün sözlerini söyleyecek. İsmet emmi söyle, bir yayındayız.
Şu uzun gecenin gecesi olsam, sılada bir evin bacası olsam anam, anam anam. Dediler ki nazlı yarın çok hasta, başında o kuyan hocası olsam anam, anam anam.
Aman aman aman.
Evlerinin önü üç açınar, dillerim tutuşur yüreğim yanar anam, anam anam der devam ediyor.
Anam anam.
Yani
Evet.
Bu bu e, Halil Bey'in babasının eseri mi bu?
evet.
Evet efendim.
Efendim Niyazi em, e, amcamızın rahmetlinin eseriymiş bu. Güzel, e, hoş bir türkü. Aslında duydum ben bu eseri de yıllardır duymaya
Tabii tabii Çorum.
Evet,
duymaya
Tabii
evet.
unutmuşuz yani. Evet, evet,
efendim tabii.
T R T repertuvarında var.
evet. Var, var.
Evet.
Tabii tabii.
Zaten o eskilerden duydum. Sanırım bu eski Yıldız Ayhanlar, Nezihat Bayramlar okurdu.
E, Muzaffer
Akgün.
Sarı Sözenler'den
dur, Muzaffer Sarı Sözen zamanında elli sekizde ben e, İbrahim abinin evinde şu arka babamın arkasındaki beyefendi de Şeyh Lokantası'nın sahibiydi.
Muzaffer Akgün derlenmiş.
Burada Şeyh Lokantası vardı.
He. Evet.
Annem işte elimden tuttu. Oraya gittik. Radyomuz yoktu sene elli sekizde. Onların evinde babam hem çaldı saat onda. Biz de dinlemiştik.
Ne, bağlama mı çalardı?
Tabii hem söyledi hem çaldı hediye ettiği gün.
He. He. Evet.
Yani radyo evine.
Bu arada Halil Bey'in şu gençlik jön resmini, fotoğrafını gösterir misin?
Şöyle gel abi alttan şu tarafa doğru.
Evet, evet.
Babası var orada.
O dikkat ediyor musunuz? Yani Yeşilçam jönleri gibi Halil Bey'in gençliği.
Evet, teşekkür ederim. Sağ ol, kurban oldum.
Üstte,
<laughs> Sağ ol.
Sağ ol.
daha üstte de babasının şeyi resmi var.
Sağ ol.
Evet. Atat ha, Atatürk'ün yanındaki kim?
Beyaz saçlı.
Evet, babam, o da babam.
Yok, onun bir sağında.
Ha, ha tamam.
O da babam.
O da biraz daha gençlik dönemi.
E, beyaz saçlı. Evet.
Tabii tabii dönem dönem resimleri tabii.
Anladım. Efendim e, güzel bir e, muhabbet oldu. Başka böyle eski Çorum'la yeni zamanı bir kıyas eder misin? Yani o eski zaman insanlarındaki beyefendilik, kibarlık, birbirine davran saygı zaman kalmadı efendim.
Kalmadı efendim.
Bu konuda hep şikayet duyuyorum da.
Kalmadı efendim. Bu gerçek kalmadı efendim yani. O o terbiye, o aşk O, ne bileyim biz öyle yetiştik ya.
Yollar birbirine.
Siz şimdi İsmet amca içeri girince hocam o kadar saygı gösterdiniz ki eski arkadaş diye.
Allah razı olsun.
Tabii tabii
Tabii.
Yani biz onu genç nesilde göremiyoruz yani.
tabii.
O, onun için ben.
Maalesef, maalesef.
Şimdi biz eli cebinde selam vermeyiz.
E, bu tarif
Selam tebessümdür.
Evet evet.
Asla biz bir arkadaşı gördüğümüz zaman elimizden cebimizden elimizi çıkartırız. Yani hatta eskiler şak.
Adam ba- bazı esnaf oturduğu yerden kalkmıyor İsmet emmi ya.
Yok, yok. O görgüsüzlük.
Böyle bir şey var mı? Görgüsüzlük.
Yani asil adam ayağa kalkar.
dün
Sen diye hitap etmez.
tabii efendim.
Evet.
Siz diye hitap eder.
E, dün Iraklı bir çocuk geldi buraya.
Çok güzel. Evet.
İsmini bek şey yazılı da. Bu kadar mı güzel olur bir çocuk? Neyse işte işi daralacakmış falan olur. Ben yapınca haber ederim dedi. Çıktıktan sonra burada Hasan Bey diye bir Hasan Elmas diye bir arkadaşım oturuyordu. O da sanayide. Abi dedi bunlar kadar dedi anasına babasına itaatkar
Saygılı.
başka kimseyi bulamazsın dedi. Iraklı.
Evet.
Orada Kerbela tarafında duruyormuş çocuk.
Hı.
Evet.
İran Bağdat'tan mısın? Nereden dedim hani Kerbela dedi.
Evet. Türkmen mi acaba Arap mı?
İşte bilmiyor, bilmiyorum, sorulmuyor tabi.
Bilemiyorsun. Anladım. Evet.
Gittikten sonra o çocuk bir övgü yağdırdı bunlara. Ben bunu bir daha duydum. Yani annesine babasına böyle mesela kazandıklarını götürürmüş ellerine verirmiş.
Verilmiş.
Bu kadar saygılı. Duygulandım bayağı yani. E bizde
Evet. Eskiden böyleydi hocam bir.
yok bizde inan bak o mahalle kültürü, o komşu bir tuhaf oldu yani. Beni bağışla kurban olduğum bak.
Zaman.
Ben ona şöyle diyor. Bu kainatın bir sahibi var.
Amin.
Yani ha. Onun kurallarını sermaye olarak kullanan bir zihniyet töredi. Çok tehlikeli. O kurban olduğumu. Yani o kandırılır mı ya?
Yani Allah'ın kanunlarını, kurallarını bunlar e, yaşanmalı.
Se- sermaye olarak kullanıyorlar. Yaşam.
Gösteriş yapılmamalı.
Ha, tabii işte yani.
Riya.
Ha, e, riya demek yalan demek, her şey demek değil mi efendim?
Evet.
Evet.
Böyle bir şey töredi. Ben utanıyorum artık ilerisini devam edemiyorum yani.
Yani İsmet emmim demin ne dedi? Yerin altında, yerin üstünden daha fazla yaşayacağız. Yani toprağın altına dürüst girmek.
Tabii, tabii. E, tabii efendim herhalde öyle yani.
E, evet.
Öyle kurban oldum.
Ağzına sağlık Halil Bey. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim ama her zaman beklerim. Hatta bir bak Öğlenden evvel gelin sizi bir e, karınca kadar bir tandır mındır yedireyim.
<laughs>
Yani neyse işte yani. Başka ne yapayım
Allah razı olsun.
Şimdi İsmet emmi ne kadar içten değil mi?
ya?
Ya şimdi eski adamlar hep böyledir.
Tandır mındır bir şeyler yiyelim diye bak.
Ne güzel, tabii, tabii.
Çok teşekkür ederiz. Şu güler yüz, şu gönülden
Bunu, bunu içtenlikle
Estağfurullah.
söyleyiş bize e, kaz-
hocam Atakan'la beraber abisi Atakan'la çalışıyorlar.
Ayaklarına sağlık. Evet, evet ne güzel.
Tanıyorsun Atakan'ı.
Ne tabii tabii elbise ne diktim canım bilmem mi
program yapıyoruz. Program yap. Evet, evet.
Evet.
Atakan Bey.
Evet. Atakan Bey'e de buradan selamlar. Ee, akşam videoyu paylaşacağım. Yarın akşam sahne alacağız belediyenin önünde.
İnşallah.
Esas
Her zaman hizmet ederim bak. Gel buraya kurban olurum emrin olur yani.
Estağfurullah. Gelirim artık. Artık gelirim. Ben es- eski zaman insanlarını daha çok seviyorum.
Tamam mı yani? Heh.
Evet.
Çok saygılılar.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol tabii.
Kastamonu'da e, Halil Bey bundan üç dört sene evvel bir gittik. İhtiyar bir adam. Biz girince böyle bakır falan satıyor. Böyle ayağa kalktı sakal oranın sahibi.
O asaletinden.
Böyle niye öyle duruyorsun amca dedi. Müşteri bizim büyüğümüzdür efendim. Müşteri bizim büyüğümüzdür efendim.
Ne güzel, ne güzel. Şuna bak.
Böyle dedi. Niye?
Tabii efendim.
Veli nimet olarak bakıyor. Herif bazısı da yerinden efendim işte ben o eski insanların bu saygılarını çok daha hürmet ediyorum.
Onun asaletinden.
Onun için Halil Bey'i hemen bir vidalaştıralım dedik. Hem de hatıra oldu.
Sağ ol, sağ ol, kurban oldum. Şu müessese ayakta duruyorsa müşterinin sayesinde. Müşteri veli nimetidir.
Nimet değil mi efendim?
Evet.
Tabii efendim, her şeyin altına müşteri yatar yani.
Veli nimet. Evet, rızkımızın temin ettiğimiz insanlar.
Tabii, sen de ona layık olacaksın yani.
Hürmet edeceksin.
Tabii efendim, tabii kurban oldum.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim bugünkü konuğumuz e, İsmet Tetik ve Halil e, Biçerel e, büyü-, büyüğümüzdü.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Güzel bir anı oldu. E, bir başka güzel yine bir anılarda buluşmak üzere. İkisine de çok teşekkür ederim.
Size de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Size de teşekkürler hocam.
Şeref verdiniz.
Estağfurullah.
Vallahi billahi.
Teşekkür ediyoruz efendim. Biçerel terzisinden hürmetler.
Sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun.